Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün dünyadaki en yaygın dinlerden biri olan Hristiyanlık hakkında konuşuyoruz. Hristiyanlık yaklaşık 2000 yıl önce bugünkü İsrail topraklarında ortaya çıktı. İnançlarına göre Hristiyanlığın kurucusu, Tanrı'nın oğlu olduğuna inanılan Hazreti İsa'dır. İsa'nın öğretileri ve hayatı Hristiyanlık inancının temelini oluşturur. Hristiyanların kutsal kitabı Kitab-ı Mukaddes yani İncil'dir. Bu kitap Eski Ahit, Tevrat'ı da içerir ve Yeni Ahit olmak üzere iki bölümden oluşur. İbadet yerleri kilise, dini liderleri ise rahip, piskopos ya da papaz olarak adlandırılır. Hristiyanlık zamanla farklı yorumlara ayrılmıştır. En büyük mezhepleri Katoliklik, Ortodoksluk, Protestanlık. En kutsal günlerden biri Pazar, yani Hazreti İsa'nın dirildiğine inanılan gündür. Ayrıca Noel, İsa'nın doğumunu, Paskalya ise onun dirilişini anmak için kutlanır. Bugün dünyada yaklaşık 2.3 milyar Hristiyan vardır ve bu onu dünyanın en büyük dini yapar. Avrupa, Amerika kıtası ve bazı Afrika ülkelerinde yaygındır. Hristiyanlık, İslam ve Yahudilik gibi tek tanrılı ve İbrahimi bir dindir. Barış, sevgi ve affetme gibi evrensel değerleri ön plana çıkarır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.